Merhaba sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi dört yılı İlk ve Ortaöğretim Kurumları Bursluluk Sınavı beşinci sınıf Türkçe soruları ile karşınızdayım. İlk sorumuza başlayalım. Kapamak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde çalışamaz, görev ve iş yapamaz duruma getirmek anlamında kullanılmıştır diye sormuş. İnceleyelim. Bu konuyu bir daha konuşmamak üzere kapayalım. Bir daha bahsetmemek anlamı var. Bu değil o zaman. Akşam olunca bütün tavukları kümese kapar. Toplar gibi bir anlam mı var? Evet, bu da değil o zaman. Sattığı ürünlerin tümü kusurlu çıkınca atölyesini kapattılar. Atölyesini kapattıklarında ne oldu? Çalışamaz, görev ve iş yapamaz duruma mı geldi? Evet, o zaman budur cevabımız. Denizli'ye de bakalım yine de. Günlerdir yağan kar köy yolunu kapamış. Yani ulaşımı kapatmış, sonlandırmış anlamı var. O zaman bu da olamaz. Cevabımız emin olarak ne işaretlemeliyiz? Ceyhan olarak işaretlemeliyiz. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Alta çizili sözcüklerden hangisi mecaz anlamda kullanılmıştır diye sormuş. Mecaz anlam neydi? Bir kelimenin kendi anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni anlam mıydı? Evet, buna göre bir inceleyelim cümlelerimizi. Elindeki işleri bırakıp arkadaşının bulunduğu odaya geçti. Buradaki geçmek bir yerden bir başka yere gitmek anlamı taşıyor mu? Evet, gerçek anlamlı mı buradaki? Gerçek anlamlı. O zaman cevabımız olamaz. Önündeki makalelere kapı zilinin çaldığını fark edemeyecek kadar dalmıştı. Dalmak ifadesi normalde derin bir şeyin içine girmek anlamı mı taşır? Evet, ama burada ne anlamda kullanılmış? Başka bir şey düşünemeyecek şekilde kendini kaptırmak anlamında kullanılmış. O zaman biz burada mecaz anlam vardır diyebiliriz. Cevabımızı bulduk aslında. Ceyhan'a bakalım. Küçük çocuk sıkıldığını belli etmek için annesinin eteğini çekiştiriyordu. Bir nesneyi farklı yönlere doğru çekmek anlamı var. Gerçek anlamında mı? Evet, gerçek anlamda. O zaman bu da olamaz cevabımız. Festival için köy meydanında büyük bir kalabalık toplanmıştı. Toplanmak ifadesi bir araya gelmek anlamında mı kullanılmış? Yani gerçek anlamda kullanılmış. O zaman bu da olamaz. Cevabımız ne diyeceğiz? Tabii ki Bursa diyeceğiz. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisi kanıtlanabilirlik açısından farklıdır? Kanıtlanabilirlik ne demek arkadaşlar? Nesnel, öznel olarak incele demek oluyor bizim için. E şimdi gelin bakalım cümlelerimizi bir inceleyelim. Balıkçı tekneleri sağa sola kımıldamaya başladı. Nesnel bir durum mu var? İspat edebiliriz yani bunu. Güneşin büyüleyici parlaklığı denize vuruyor. Bakın buradaki büyüleyici ifadesi kişisel bir yorum mu? Yani öznel bir ifade. Bu kasabada yeşilin her tonu birbirinden güzel. Yeşilin tonlarını güzel bulmak da kişisel bir durum mu? Bu da öznel o zaman. Bahçede seni bekleyen hoş bir sürpriz var. Bu sürprizi hoş bulmak da kişisel bir yorum. O zaman bu da öznel. Cevabımız bu durumda ne olmak zorunda? Adana olmak zorunda arkadaşlar. Dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Bu metinde aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisi yoktur diye sormuş. Okuyalım. Zihnini kurcalayan birçok soruyla tarlanın ortasında adeta kaybolmuştu. Şakaklarına süzülen terleri silmek için doğrulunca yakıcı güneş gözlerini kör etti. Gözlerini ovuşturup etrafına bakındı. Anası az ötede orakla ekinleri çekiştiriyor. Sanki öfkesini buğday başaklarından çıkarıyordu. Ana, yemeğe çok var mı dedi. Kişi var değil mi? Bir çocuk ve annesi.
Olay ne? Tarlada çalışmaları. Mekan ne peki? Tarla tabii ki. Fakat zamana dair net bir ifade var mı? Hayır, hiçbir şey yok. Zamanı belirten bir ifade yok. Evet, bir sıcak bir hava var. Evet, bir güneş var ama zamana dair belirgin bir ifade olmadığı için cevabımız Denizli diyeceğiz. Beşinci sorumuza devam ediyoruz. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde benzetme vardır? Benzetme için ne olması lazım? Aralarında benzerlik olan, ortak bir nokta bulunan iki ögeden zayıf olanı kuvvetli olana benzetme özelliğinin olması lazım. Şimdi gelin bakalım. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte bir kar küresini andıran şehrin sokaklarında bir adam tek başına yürüyordu. Şehrin sokaklarını neye benzetti? Bir kar küresine mi benzetti? Evet, bunu nasıl söyledi? Andıran diyerek söyledi. Biz burada bir benzetme gördük aslında. Diğerlerini de inceleyelim. Bir yandan elinde tuttuğu haritaya bakmaya çalışıyor. Bir yandan da buz tutan yolda düşmemek için uğraşıyordu. Bu olmaz. Buz gibi yol deseydi bunu alabilirdik. Sokağın ortasında aniden durdu. Haritaya tekrar baktı. Burada da bir benzetme göremiyoruz. Aradığı yeri bulduğundan emin bir şekilde önündeki binanın kapısına yöneldi. Bu da olamaz cevabımız. Emin olarak Adana diyebiliriz. Şimdi sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse anlam akışı bozulur diye sormuş. Bakalım. Bir geçiş ve bağlantı ifadesi sorusu var karşımızda. Cümlemizi bir okuyalım. Zaman zaman düşünce sınırlarımızın dışına çıkmakta zorlanabiliriz. Nokta nokta nokta. Bu durum hayal kurmamıza engel değil. Şimdi bize burada ne lazım? Düşüncenin yönünü değiştiren bir ifade lazım. O zaman ama, fakat ve ancak olabilir mi? Evet. Ve ne olur? Aynı düşünceden devam ettiğimiz yerlerde kullanabileceğimiz bir ifade olur. Bu yüzden dolayı ne dememiz gerekir? Cevabımız denize dememiz gerekir. Sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bu cümledeki altı çizili sözün taşıdığı anlam aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bakalım. Zor günler geçirdiğimiz bu dönemde hiç değilse birkaç yazar bizi destekleseydi dergimiz daha çok satardı. Bu kadar sıkıntı çekmezdik. Hiç değilse ifadesi hangi anlamda kullanılmış? En azından anlamında mı kullanılmış? Evet, gelin şıklarımızı kontrol edelim. Önde olan birkaç yazar bizi destekleseydi. Vermek istediğimiz mesaj bu mu? Hayır, önde olan ya da işte meşhur olan yazarların bizi desteklemesi değil. Birkaç yazar dedi. Herhangi birkaç yazar olabilir yani. En azından işte dediğimiz anlam bu değil miydi zaten? Bu olur. Çoğunlukla birkaç yazar denebilir mi? Hem çoğunlukla hem birkaç birlikte zaten kullanılamaz. Belli sayıda birkaç yazar demek olur mu? Bu da aynı anlamsızlığı getirir peşinden. Bu yüzden en azından ifadesi bizim için en doğrusudur. Cevabımız Bursa diyoruz. Sekizinci sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir metin oluşturulduğunda hangisi baştan ikinci sırada yer alır diye sormuş. Böyle sorularda yapmamız gereken ilk şey metnin giriş cümlesini doğru tespit etmek. Bakalım cümlelerimize. Baş karakterin genellikle çocuk olduğu bu filmlerden aklımda kalan piknik yapan bir ailenin gösterildiği sahneydi. Hangi filmler arkadaşlar? Bununla başlamak doğru olmaz. O köpeğin etkisiyle sokakta bulduğumuz her köpek yavrusunu eve gizlice sokmanın yollarını arardık. Hangi köpek? Onu da alamayız o zaman ilk cümle olarak. Üçüncü cümlemizi inceleyelim. Çocukluğumda her pazar sabahı televizyonun başında heyecanla beklediğim filmler olurdu. İlk cümle olmak için gayet uygun bir cümle mi bu? Aynen öyle. Devam edelim. Peki bu filmler diye bir şey söyledik mi? Söyledik. Onu nerede söyledik? İlk cümlemizde.
Çocukluğumda her pazar sabahı televizyonun başında heyecanla beklediğim filmler olurdu. Baş karakterin genellikle çocuk olduğu bu filmlerden aklımda kalan piknik yapan bir ailenin gösterildiği sahneydi. Tamam, şimdi böyle devam edebiliriz. O sahnenin de, bakın bir sahneydi dedik. O sahnenin de olmazsa olmazı çocuğun yanından bir dakika bile ayrılmayan sevimli bir köpekti. Bakın köpeğimizi de gördük şimdi. O köpeğin etkisiyle sokakta bulduğumuz her köpek yavrusunu eve gizlice sokmanın yollarını arardık. Bu şekilde tamamladığımızda metnimiz anlamlı bir bütün haline geliyor mu? Geliyor. Şimdi buna göre baştan ikincisi hangisidir diye sorduğuna göre ne demek zorundayız? Adana demek zorundayız. Dokuzuncu sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bakalım. Çiftliklerinde beraber yaşayan iki kardeşten biri bekardı ve yalnız yaşıyordu. Öteki evliydi ve kalabalık bir ailesi vardı. Bir gün evli olan büyük kardeş, paramızı eşit olarak paylaşmamız hiç doğru değil. Sonuçta yaşlandığım zaman bana bakacak insanlar var. Oysa kardeşimin ileride kendisine bakacak kimsesi yok diye düşündü. Bu nedenle her gece kendi ambarından bir çuval tahılı kardeşinin ambarına bıraktı. Birkaç gün sonra ambarındaki tahılın hiç azalmadığını fark etti. Çok şaşırdı. Çünkü küçük kardeş de ağabeyinin daha çok ihtiyacı olduğunu düşünerek her gece bir çuval tahılı onun ambarına bırakıyordu. İki kardeş de birbirleri için kendi haklarından vaz mı geçti? Evet, yani biz bunu ne diyoruz? Özveri. Yani ne diyebiliriz? Fedakarlık diyebiliriz. Bu yüzden cevabımız Adana olmalı. Onuncu sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bu metinden yaban yaşamı fotoğrafçıları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi kesinlikle çıkarılamaz diye sormuş. Metnimizi okuyalım. Yaban yaşamı fotoğrafçıları kışın dondurucu soğukta, yazın kavurucu sıcakta yılmadan çalışır. Onlar çölde veya ormanda yaşayan yırtıcıların, kuşların, sürüngenlerin ve daha birçok canlının fotoğrafını çeker. Doğada çekim yapmak zor olduğundan hem güneşin açısını hem de çekim yapılacak canlının hareket alanını hesaplayarak kameralara yerleştirir. Çekim yaparken bu canlıların ürkeceklerini bildiklerinden kendilerini ve araç gereçlerini gizleyip sessizce bekler. Bu bekleyiş bir canlıyı belli bir pozda yakalayabilmek için saatlerce hatta günlerce sürebilir. Gelin bakalım. Meslekleriyle ilgili bilgi sahibi olduklarına nereden varabiliriz? Şuradan varacağız. Hem güneşin açısını hem de çekimi yapılacak canlının hareket alanını hesaplayarak kamera yerleştirmelerinden buna ulaşabiliriz. Çalışırken sabırlı davrandıklarına nereden ulaşıyoruz? Bakın belli bir pozda yakalayabilmek için saatlerce hatta günlerce sürebilir bu bekleyiş dediğine göre sabırlı olduklarını düşünebiliriz. Zorlu şartlarda çalıştıklarını, bakın çölde veya ormanda yaşayan hayvanların fotoğraflarını çekmek istedikleri için yazın kavurucu sıcakta, kışın dondurucu soğukta çalışırlar dedi. E bunu da söylemek mümkün. Fakat bu insanların yaban hayatını sevdikleri için fotoğrafçı olduklarına dair bir anlam çıkarabilir miyiz metinden? Çıkaramayız. Bu yüzden cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak.
on birinci sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bu metinde asıl anlatmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bir bakalım. Kara dokunmak nasıl bir his, bana anlatır mısın dedi. Yumuşak dedim. Yumuşak bir duygu değil. Ben kara dokunmak nasıl bir duygu onu merak ediyorum diye sordu. Duyguları nasıl tarif edeceğimi daha önce hiç düşünmemiştim. Oysa nesneleri anlatmak için kullanabileceğim pek çok sözcük vardı. Şimdi yazar burada asıl neyin üzerine durmak istemiş? Duyguları tarif etmenin güç olduğu üzerine durmak istemiş. Gelin bakalım şıklarımıza. Duyguları sözcüklerle ifade etmek zordur. E, söylediğimiz şey bu değil miydi aslında? Yani alacağımız mesaj, asıl anlatılmak istenen bu mu? Evet, ama diğer şıklarımızı da kontrol edelim. Duyguları tanımlamanın pek çok yolu vardır. Duygu tanımından ya da bunun öneminden bahsediliyor değil. Nesneler duygulardan daha çok merak uyandırır. Nesnelerle alakalı bir süreç yok. Anlatmak istediği şey de bu değil zaten. Nesneler sözcüklerle anlam kazanır. Meselenin nesneyle bir ilgisi yok. Duyguların tarifiyle ilgisi var. O zaman cevabımız ne olacak? Adana olacak arkadaşlar. on ikinci sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şiirin konusu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Okuyalım şiirimizi. Daha yeni başlamışken hayata, kardeşçe yaşamayı öğretin bana. Sarılmak varken bir insana, neden bu öfke, neyin uğruna? Neden bitmiyor bu kavga, yüreğinize yer açın dostluğa. Huzurla dalmak varken uykuya, gerek var mı gözlerdeki yaşa? Arkadaşlar paylaşmakla ilgili bir şey yok değil mi? Ama barış isteği var mı? Evet. Bakın huzurla uyumak varken niye ağlıyoruz diyor. Sarılmak varken bu öfke neden diyor. Neyin uğruna diyor. Ya da kardeşçe yaşamak diyor. Bunların tamamı barış isteğiyle ilgili mi? Evet. Yurt sevgisi diyeceğimiz bir şey yok. Geçmişe dair bir özlem de verilmemiş. Cevabımız bu yüzden Bursa olmalı. on üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Bir atasözleri sorusu var karşımızda. Kişi çalışıp kazanabildiği zamanı boş geçirmemeli, çalışamayacağı günler için geçimini sağlayacak varlık edinmelidir anlamını taşıyan atasözü hangisidir diyor. Kaşıkla toplar, kepçeyle dağıtır. Bununla bir ilgisi yok. Erken kalktım işime, şeker kattım aşıma. Erken kalkmanın faydasıyla ilgili bir atasözü var. Karıncadan ibret al, yazdan kışı karşılar. Karınca ne yapar? Yazın bir hazırlık yapar. Niçin? Kışı karşılamak için, kışı rahat geçirmek için. Yani çalışamayacağı günler için. O zaman yukarıdaki verilen anlatımla ilgili ve uyumlu olan atasözünü bulduk mu? Bulduk. İnsan yedisine neyse yetmişinde de olur. İnsanın huyunun değişmeyeceğini söyleyen bir atasözü. E bu durumda bizim için en uygun cevap ne olacak? Tabii ki Ceyhan olacak arkadaşlar. on dördüncü sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde koşul anlamı vardır? Koşul anlamı neydi? Bir eylemin gerçekleşmesi bir başka eyleme bağlıysa burada bir koşuldan bahsedebilirdik. Şimdi cümlelerimizi inceleyelim. Tüm canlılar yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmek için enerjiye ihtiyaç duyar. Bir koşul anlamı var mı burada? Yok.
İkinci cümlemize bakalım. Bu enerjinin bir canlıdan diğerine geçişi besin zinciri olarak adlandırılır. Bir tanım var, bu da olamaz. Üçe bakalım. Besin zincirindeki her halka büyük bir öneme sahiptir. Herhangi bir koşul belirtti mi? Hayır. Dörde bakalım. Bu halkalardan biri zarar görürse. Bakın sansel de şart ekimiz değil miydi zaten? Evet. Tüm besin zinciri olumsuz etkilenir. Olumsuz etkilenmesi için besin zincirine ne olması lazım? Bu halkalardan birinin zarar görmesi lazım. Yani koşul anlamını bulduk mu? Evet. Bu durumda cevabımız Denizli olmalı. on beşinci sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Yazım kuralları ile ilgili bir soru var karşımızda. İnceleyelim şıklarımızı. Duruşma tarihini Sevim Hanım'dan öğrendik. Hanım'ın H'si büyük çünkü lakap ya da ünvanların ilk harfi büyük yazılırdı. Bir problem yok. Şenlik bu hafta sonu Cumhuriyet Meydanı'nda yapılacak. Cumhuriyet Meydanı'nın adı değil mi? Evet, Cumhuriyet'in C'sini büyük yazmakta bir problem yok. Buradaki sorunumuz ne? Meydanın M'sini küçük yazmaları. Burada bir hata gördük. O zaman cevabımızı bulduk aslında. Kedimiz Boncuk. Bir evcil hayvan ya da bir hayvana bir isim konduğunda onun da ilk harfini nasıl yazardık? Büyük yazardık. Bir problem yok. Arkadaşı geçen yıl Türk Hava Kurumu'nda işe başladı. Türk Hava Kurumu kurum kuruluş adı mı? Evet, dolayısıyla ilk harfleri büyük yazılmak zorunda. Hatta buna gelen ekleri de ayırmayız. Bu da ayırmamış zaten, bir problem yok. Bu durumda cevabımız ne olmak zorunda? Adana, Ceyhan ve Denizli'de bir hata yok. Fakat Bursa'da büyük harflerin yazımıyla alakalı bir hata olduğu için Bursa demeliyiz. on altıncı sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Lık lik iki aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisine bir şeyin toplu olarak konulduğu yer anlamı katmıştır diye sormuş. Nasıl olacak yani? Kitaplıktaki, kalemlikteki olduğu gibi olacak. Eskisinin rengi solduğu için yeni güneşlik aldık. Evet, burada ekimizi gördük fakat burada tül perde değil de güneşin girmesine engel olan daha kalın perde anlamı var. Güneşin toplandığı yer anlamı taşımıyor değil mi arkadaşlar? O zaman toplu olarak konduğu yer anlamı taşımadığına göre bu olamaz. Otobüse dağıtılan kulaklık bozuk çıktı. Sesin kulağa iletilmesini sağlayan cihaz anlamı var. Kulakların toplandığı yer anlamı yok, o zaman bu da olamaz. Dolaptaki sebzelik her zamanki gibi doluydu. Sebzelik dediğimiz yer sebzelerin konduğu alan demek mi? Toplu olarak bir arada görülen, bir arada e, bulunan yer mi yani? Aradığımız cevabı bulduk. Denizli'ye de bakalım. Anamur'a giderken kayalık bir araziden geçtik. Yapısı kayalardan oluşmuş anlamı mı verdi buradaki lıklikte? O zaman bu da cevabımız olamaz. Cevabımız ne olacak bu durumda? Ceyhan olacak arkadaşlar. on yedinci sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sözcükte yapı sorusu var karşımızda. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük türemiş değildir diye sormuş. Bakalım sözcüklerimizi. Aşçı kelimesini çizmiş altına. Aştan aşçı mı oldu? Evet. Yani yemek yapan, meslek olarak yemek yapan kimseye aşçı mı diyoruz? Evet, burada bir yapım eki var. İsimden isim yapım eki gördük gördüğünüz gibi. Peki ikincisine bakalım. Dün sabah arkadaşlarla sergi alanını gezdik. Sermekten, bir fiilden sergi mi oldu? Yani fiilden isim yapım eki mi var karşımızda? Aynen öyle. E o zaman burada da bir yapım eki var. O zaman bu sözcüğümüz de türemiş. Kır gezisinde küçük bir kuş yuvası gördük. Yuva kelimesi Zaten kök halinde mi? Evet, bir isim kök halinde. E, ve üzerine bir yapım eki gelmiş mi? Sözcüğüme yeni anlam veren bir kelime var mı? Yok. O zaman burada bir türemiş sözcükten bahsetmek mümkün değil. Denizli'ye de bakalım. Bu evcil hayvanları geçen hafta sahiplendik. Ev kelimesi bir isim kök mü? Evet, bu bir isim kök. Evden evcil diyerek bir kelime türettik mi? Evet. İsimden isim yapım eki mi almış? Yani bu da evet, bu durumda bu da benim için türemiş bir sözcük. E o zaman cevabımız ne olacak? Hangisi türemiş değildir dediğine göre Ceyhan olacak. on sekizinci sorumuza devam ediyoruz. Bu metinde incir ağacı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir demiş. Metnimizi okuyalım. Türkiye'de yetiştirilmeye başlanan ve buradan tüm dünyaya yayılıp yetiştirilen incir, lezzetli meyvelere sahip bir ağaçtır. Bu ağaç bin iki yüz canlı türünün yiyecek ihtiyacını karşılar. Yeterli sulandığı takdirde etrafındaki havayı soğutur ve sıcak havalarda hayvanların rahatça yaşayabileceği bir alan oluşturur. Ayrıca bu ağacın kökleri, yaprakları, meyvesinin kabuğu ve çekirdeği gıda, ilaç ve kozmetik sektöründe yararlanılan önemli bir ham maddedir. Şimdi şıklarımızı inceleyelim. Birçok alanda kullanıldığından bahsetti mi? Evet. Ne dedi? Gıda, ilaç ve kozmetik sektörü dedi. Bunu söyleyebiliriz o zaman. Canlılar için besin kaynağı olduğunu söyledi mi? Söyledi. Bakın bu ağaç bin iki yüz canlı türünün yiyecek ihtiyacını karşılar dediğinde de buna ulaşabiliriz. Farklı ülkelerde yetiştiğini, bunu da söyledi. İlk cümlemizde Türkiye'de yetiştirilmeye başlanan ve buradan tüm dünyaya yayılıp yetiştirilen incir dedi. O zaman bunu da söyleyebiliriz. Yetiştiği bölgenin iklim özelliklerinden bahsetmedi. İncirin yetiştiği bölgede nasıl bir iklime etkisi var? Bundan bahsetti. Ne dedi çünkü? Yeterli sulandığı takdirde etrafındaki havayı soğutur ve sıcak havalarda hayvanların rahatça yaşayabileceği bir alan oluşturur dedi. Ama incirin yetişmesi için gerekli iklimsel şartları söyledi mi metnimiz bize? Hayır, bu durumda cevabımız ne olmalı? Tabii ki Denizli olmalı. on dokuzuncu sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisi anlatımın akışını bozmaktadır diye sormuş. Okuyalım. Bloglar insanların içerikler paylaşarak iletişim kurduğu web tabanlı sayfalardır. Blogda eğitimden sanata, sağlıktan spora, toplumun hemen her kesimini ilgilendiren birçok konu paylaşılır. Kişisel bloglar arasında binlerce takipçi sayısına ulaşmış olanlar da vardır. Blog yazılarında herhangi bir konu hakkındaki duygu ve düşüncelere, kişisel deneyimlere yer verilir. Bunu yaparken fikirlerin saygı çerçevesinde paylaşılmasına özen gösterilir. Arkadaşlar bloglar hakkında genel bir bilgilendirme metni var karşımızda. Evet, ama şu üçüncü cümlemize bakalım. Kişisel bloglar arasında binlerce takipçi sayısına ulaşmış olanlar da vardır. E sonrasında bununla ilgili bir şey söyledi mi? Hayır. Öncesinde bununla ilgili bir şey var mıydı? Hayır. Bu durumda akışı bozan cümleyi bulduk mu? Bulduk. Cevabımız ne olacak bu durumda? Bursa olacak. Sınavımızın son Türkçe sorusuyla devam ediyoruz. Bir grafik yorumlama sorusu var karşımızda. Bu grafiklere göre yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş. İnceleyelim.
Bir geri dönüşüm fabrikasının Ekim ve Kasım aylarında geri dönüştürdüğü atık türleri ve miktarları aşağıdaki grafikte verilmiştir diyor. İlk grafiğimiz Ekim ayına, ikinci grafiğimiz Kasım ayına ait. Bakalım. Kasım'da geri dönüştürülen kağıt miktarı Ekim ayında geri dönüştürülen kağıt miktarından fazladır. Kasım ayında yirmi beş ton kağıt geri dönüştürülürken Ekim ayında on beş ton geri dönüştürülmüş. O zaman bunun için doğrudur diyebilir miyiz? Diyebiliriz. İkincisine bakalım. Kasım'da geri dönüştürülen toplam atık miktarının Ekim'e göre artmasında plastik ve cam atıklarının artması etkili olmuştur. Bakalım. Plastik yirmi ton geri dönüşüm yapmış, cam da otuz ton. Peki Ekim ayında nasıldı? Plastik yine yirmi ton, cam da otuz tondu. Yani bunlarda bir değişiklik olmadığına göre bu katkı onlardan kaynaklanıyor diyemeyiz. Buna ulaşamayız. Üçüncüsüne bakalım. Her iki ayda da en az geri dönüştürülen atık türü pildir. Bakın arkadaşlar burada beş ton geri dönüştürülmüş Ekim ayında, Kasım ayında da on ton. Her iki ayda da en az geri dönüşüme giren atık bizim için pil mi? Evet, bunu söylemek de mümkün. Bu durumda ulaşabileceğimiz cevap ne olacak? Tabii ki Ceyhan olacak. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Kolaylıklar dilerim.